Selahattin vurdu, Rüştü kurtardı. Atak sürüyor. Kale boş. Şimdi geçti Rüştü. Bugümes aşırdı Rüştü. Tek eliyle kalede boşluğa Rüştü. İnanılmaz kurtarışlar. İnanılmaz pozisyonlar. Rüştü, Rüştü, Rüştü.
Üç direk arasındaki dev adam o. Çok genç yaşta Fenerbahçe formasıyla tanıştı. Kısa sürede önce kaleyi devraldı, ardından kaptanlık bandını. Milli takım kalesinde harikalar yarattı ve Türkiye'nin bir numaralı kalecisi oldu Rüştü.
Bir, iki, üç, dört, gerçek şampiyon.
Rüştü ile Fenerbahçe koyunda mini bir gezinti yapıyoruz. Futbolculuğundan özel hayatına dek her şeyi açık yüreklilikle anlatıyor kaptan ve ilk olarak bulunduğu yere kolay gelmediğine değiniyor.
İstanbul gibi büyük bir yere geldiğimde açıkçası çok korktum. Yani çok korkmuşumdur ama e, gelip bazı kişileri çok sevdiğim değerli büyüklerinden e, üç beş tane futbolcu abimizi tanıdıktan sonra bu düşüncelerim değişti. Tamamen burada korkunun değil, burada cesaretin, burada oynama isteğinin kazanacağını düşündüğüm için bunları gerçekleştirdim e, ve hiçbir zaman da kaybetmedim.
Çok kara kuşlar gördüm ben yine pes etmedim.
Kaderi değiştiren günü ise bakın nasıl anlatıyor.
Engin abinin işte hala çok üzgünüm ben. Ayağı kırıldı o zaman. İşte kaleye ben geçtim. Ee, o bir şanstı benim için. Ama üzüntülü bir şans olarak değerlendirdim her zaman ve her zaman da öyle değerlendireceğim.
Fenerbahçe'nin genç kaptanı başarısının sırrı olarak da evliliğini gösteriyor.
Evlilik çok iyi. Ee, herhangi bir zorluğu olduğunu düşünenler varsa yanılırlar. Biz çok mutluyuz. Allah mutluluğumuzu hiçbir zaman bozmasın. İnşallah da bozmaz. Ee, temennimiz bir ömür boyu aynı yastıkta yaşamak.
Adına yürek derler, öyle bir anda silemezler.
Buna da toz kondurmuyor.
Bazı futbolcular vardır, evlenmekten korkarlar. Bazıları vardır, evlendiği zaman her şeyin çok daha iyi olacağını düşünürler. Bense böyle bir ortamda severek evlendim ee, ve evliliğin bana çok çok daha faydalı olacağına inandım. Ve bu ina- düşüncemde yanılmadığımı görüyorum ben.
Duysun be alem duysun.
Ancak eşi Işıl'la fazla görüşememekten şikayetçi.
beş yıldır. Ben de eşimle gidip on beş gün bir tatil yapamadım mesela. Yani evlendikten sonra da yapamadım. Evlenmeden önce de ben kendim yapamadım. Bu bizim tempomuzun yoğunluğundan kaynaklanıyor. Ama bu arada üç beş gün boş zamanlarımız oluyor mu? Belki oluyor. Olunca da herhalde.